Yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle
Arkadaşlar durun, ne yapıyoruz Elmira? Arkadaşlar bugün
Elmira'nın kutusunu açıyoruz.
evet, ama lütfen videomuzu izlemeden önce kanalımıza abone oluyorsunuz ve like'lıyorsunuz. Sonra da videomuza geçiyoruz hemen. Arkadaşlar Elmira ve Göktürk bugün böyle bir sürpriz kutusu hazırlamışlar. Bu aslında Elmira'nın sürpriz kutusu. Bir de Göktürk hazırlamış. Göktürk'ün gibi diğer videomuzda göstereceğiz. Bu Elmira'nın sürpriz kutusu. Kuzeni Göktürk'ün Elmira. Bakalım Elmira'nın sürpriz kutusunda ne var? Açmaya hazır mısın Elmira?
Evet.
Şöyle arkadaşlar.
Ama arkadaşlar ilk önce bunu bilmeniz lazım. Sence hangisi çıkar? Bu mu, bu mu, bu mu? Sence Göktürk hangisi çıkar?
İçinden mi? Ha, biz de bilmiyoruz arkadaşlar bu arada Elmira'nın sürpriz kutusunda ne olduğunu.
Hayır. Hadi tahmin edin arkadaşlar. Bu mu çıkar, bu mu? Size.
O ne? Getir buraya koy ki videoda tam net görünsün, göremedik. Küçük ya. Arkadaşlar böyle parça şeyler koymuş Elmira hangisi çıkacak diye. Bu kare, dikdörtgen, üçgen, yuvarlak ve yıldız hangisi çıkacak diyor. Göktürk sence hangisi çıkacak?
Ben diyorum ki yıldız.
Ben de dikdörtgen diyorum Elmira. Bakalım ne çıkacak arkadaşlar Göktürk Elmira'nın sürpriz kutusunda. Dikdörtgen çıktı. Ben mi bildim çiçeğim?
Sence?
Evet ben bildim. Dikdörtgen dedim çünkü ben.
Göktürk ben sana göstermemiş miydim?
Göktürk unutmuş demek ki. Neyse hadi içine geçelim artık. Hadi sabırsızlanıyorum ben Göktürk ya, ne çıkacak içinden sence?
Ben de sabırsızlanıyorum.
Elmira biz çok sabırsızlanıyoruz. Bakalım ne çıkacak Elmira'nın.
Bakalım şimdi.
Aa, sürpriz kutusunun içinden bir kutu daha çıktı arkadaşlar.
Ben de bir tane çıkartayım.
Hayır hayır Göktürk'cüğüm sen kendininkini çıkaracaksın ya. Elmira sansın sadece bize.
Evet arkadaşlar içinden bir tane böyle su çıktı.
Arkadaşlar bebek koymuş Elmira. Elmira'ya hediye bebek almıştık. Elmira sürpriz kutusunun içine bu bebeği koymuş.
Evet böyle. Ha, Gökay.
Gökay'ı kucağımıza alalım. Gökay gel.
Gökay alabilir miyim?
Kutuyu şimdilik Gökay'a verelim mi? Gökay kutuyla oynarken. Tamam vereceğiz şimdi Elmira'ya. Oyalansın. Aa, Elmira izin vermiyor arkadaşlar. Tamam. Hadi bakalım ne çıktı kutunun içinden?
Evet arkadaşlar böyle bir tane çantası çıktı bebeğin.
Bir adet çantası.
Bir tane de böyle evet.
Kalem sapı. Başka? Tamamdır. Göktürk'cüğüm Elmira Gökay'a başka bir şey getirir misin? Başka ne çıktı?
Bir tane de böyle bir kalem çıktı. Bir tane de böyle bir çocuk çıktı. Bir tane de böyle bir.
Bir tane de böyle bakalım. Evet. Başka ne çıktı?
Başka bir şey çıkmadı arkadaşlar.
Evet. Bakalım başka ne çıkacak? Diğer kutuyu açalım. Tamam. Aa, tamam. Tamam. Bir Gökay bir dakika.
Gökay. Evet arkadaşlar.
Gökay hadi alsın bakalım Elmira. Gökay bir tanesini alsın, oyalansın.
<laughs> Ya ama.
Aa, Elmira vermek istemiyor arkadaşlar. Neyse hadi tekrardan koy kutuna. Diğer kutuna geçelim. Bakalım içinden başka ne çıkacak. Bunu kaldır ki Gökay almasın arkadaşlar. Değil mi Elmiracığım?
Evet.
Tamam bakalım ne çıkacak diğer kutudan. Hadi bakalım.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bir adet ışıklı bir telefon çıktı Elmira'nın kutusunda. Aa, Elmira çok güzel.
Arkadaşlar bunu ben kantinden almıştım. Yani Çin yazısı var arkadaşlar.
Okul kantininden mi?
O yüzden pek tercih etmem.
<laughs> Gökay da bir taraftan alıyor arkadaşlar. Tamam hadi diğerlerine geçelim. Elmira onu beğenmemiş, çok tercih etmiyormuş ama yine de sürpriz kutusuna koymuş arkadaşlar. Bakalım ne var tekrardan. Elmira'cığım o ışıklığı verebilir misin Gökay? Biz video çekerken videoda rahatsız etmesin bizi. Tamam ha, onunla oynasın.
Tamam. Peki sen oyna onunla.
Gökay küçük olduğu için arkadaşlar birazcık rahatsız ediyor Elmira'yı. Bakalım diğerinden ne çıkacak. Aa, bir adet sarı saçlı bir bebek arkadaşlar.
Küpesi de çıkıyor arkadaşlar.
Göktürk gördün. Ya küpesi çıkıyor mu bunun Göktürk?
Hı hı.
Evet arkadaşlar küpesi çıkıyormuş.
Evet arkadaşlar.
Başka? Bunu da tekrardan arkana koy. Hayır bizim ışığımız var. Gel bak bir ışığımızı açalım gel.
Evet arkadaşlar bir tane de böyle bir şeyim var.
Bir kutu daha çıktı arkadaşlar Elmira'nın sürpriz kutusundan.
Arkadaşlar böyle kalem gene kalem başlığı var.
Evet kalem.
Göktürk lütfen anlatmasın.
Şöyle kitap, kalem var şöyle.
Bu arkadaşlar böyle ben oyunu yaptım.
Evet küçük kitap.
Bir tane de böyle bebeğimiz var. Bir tane
Onun kıyafeti nerede peki Elmira?
Bir tane şöyle bir şey var.
de kaybettim arkadaşlar.
Kaybettin. He, tamam.
Bu da yürüme kıyafet.
Arkadaşlar.
Gökay.
Arkadaşlar Gökay çok bozdu. Tamam her şeyi gösterdik mi Elmira?
Evet.
Arkadaşlar Elmira'nın sürpriz kutusunu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Elmira'cığım el salla videomuza. Çok teşekkür ederiz. Göktürk'cüğüm sen de el salla. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.
Arkadaşlar benim kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Evet söyle. Evet Prenses Elmira kanalında videonun altına etiketleyeceğiz arkadaşlar. Lütfen Elmira'nın da kanalına abone olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.